İstanbul'u bir kez daha gösterelim. İstanbul'a bir fırtına yaklaşıyor ve hem bunun notunu paylaşmış olalım. Görüyorsunuz martılar uçuşuyor İstanbul'da. Böyle bir sabah başlıyor. yirmi altı Eylül iki bin yirmi üç tarihinde bulutlu ve ilerleyen saatlerde ve günlerde kendisini hissettirecek bir fırtına İstanbul için. Memleketinizden haber verebilirsiniz. Başlığımız para pul. Pul olan paramızı konuşuyoruz. Aynı zamanda geçimi konuşuyoruz. Az sonra Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt da Çalar Saat'te olacak. Gelelim şimdi fırtınalı havaya.
Sonunda yaz bitiyor. Sonbahar geç de olsa geliyor. Perşembe itibarıyla yurt genelinde yağış var. Meteoroloji Marmara ve Kuzey Ege içinde fırtına uyarısında bulundu. Sıcaklıklar dört beş derece düşecek. Yaz kurak geçti. Sonbaharda yağışsız başladı. Eylül ayının sonlarına yaklaşırken halen daha haftalardır ve hatta aylardır bir damla yağış görmemiş kesimler var. Göller, dereler kurudu, barajlar can çekişiyor ve sonunda hasretle beklenen yağmurlara kavuşuyor Türkiye. Meteorolojiden fırtına uyarısıyla beraber geldi bilgi. Özellikle de batı kesimlerde hava sıcaklıklarında hissedilir derecede düşüşler yaşanacak. Perşembeden itibaren batıda başlayan yağışlar yurdun büyük bölümüne yayılacak. İstanbul'da da yağış bekleniyor. Marmara ve Kuzey Ege'de ise rüzgar bu gece yarısına kadar fırtına şeklinde esecek. İstanbul için valilik uyarıda bulundu. Ordu, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'de ise yer yer gök gürültülü sağanak görülecek bugün. Kars'ta da iki gündür etkiliydi sağanak. Dün akşam saatlerinde yerini dolu yağışına bıraktı. Yerler bir süreliğine beyaz örtüyle kaplandı. Görüş mesafesi düşünce sürücüler suyla dolu yollarda ilerlemekte güçlük çekti. Hakkari Yüksekova'da ise dün öğle saatlerinde taneli yapısıyla dikkat çeken ve nadiren görülen sirrokümülüs bulutları kapladı gökyüzünü. Bulutların sunduğu görsel şölen tanık olanları adeta mest etti.